Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Tüm yarış sever abilerime, arkadaşlarıma, dostlarıma Adana'dan sevgi ve selamlar. yirmi sekiz Ocak'ta Antalya'da e, Cuma günü tek altılı program var. Bu tek altılı programda ben iki yönlü şablon çıkardım arkadaşlar. Şablonumuzun bir tanesinde iki bankolu, iki tekli ve toplamda alt, e, otuz altı liraya mütevazi ölçekte bir şablon. Bir diğerinde de otuz altı liralık şablonumuzdan iki bankonun birini yıkacağız. Genişletilmiş bir oyun sunacağım arkadaşlar. Yani e, şablonu biraz geniş tutup yaklaşık yüz on sekiz ya da yüz on lira bandında e, geniş oyun oynamak isteyen abilerimiz, arkadaşlarımız olursa o şablonu sunacağım arkadaşlar. Yani iki yönlü şablon sunmaya çalışacağım. Şimdi e, Antalya altılısını aktarmadan şunu söylemek istiyorum. Özellikle programın içerisine iki tane şartlı bir bin dört yüz kum üç yaşlı İngilizlerin yarışını eklemişler arkadaşlar. Dolayısıyla biz bu İngiliz safkanlarının yarış karakterlerini bilmiyoruz. Yarış içerisinde nasıl koşacağını, bekleme mi yarı-, bekleme yarışı mı yapıyor, yoksa önde kaçak bir safkan mı, start kapağına erken reaksiyon gösterir mi göstermez mi? Bizim bu konuda hiçbir bilgimiz yok. Dolayısıyla elde edebileceğimiz ya da öngöre-, öngörebileceğimiz tek bilgi idmanlardaki yaptıkları dereceler. Tabi bu dereceleri de her safkan kendi şehrinde yapmış arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. İ-, İzmir'den gelen, İstanbul'dan gelen, Ankara'dan gelen safkan var. Bursa'dan ve Adana'dan gelen safkanlar var bu şartlı bir yarışlarında. Dolayısıyla her safkan kendi şehrinde belki çok güzel galop yapmış olabilir ama bunu Antalya Kabakum'unda, e, gösterecek ya da o galopları Antalya Kabakum'unda, e, yansı-, yansıtacak diye bir kaydı yok. Bu da bizim işimizi zorlaştırıyor. Hiç ummadığımız anda çok güzel dereceli bir galobu İstanbul'da yapan bir safkanın Antalya Kabakum'una toslama şansı var arkadaşlar. Yani çok çapraz sonuçlar da çıkabilir bu şartlı birlerden. Ben temkinli oyundan yanayım. O yüzden birazcık e, at yazaraktan, fazlalaştıraraktan e, biraz e, o ayakları geniş tuttum arkadaşlar. Şimdi şablonumuzu aktaralım. E, ondan sonra hem teklerimizi konuşuruz hem de arkadaşlar e, altılımızı sonlamaya bakarız. Tabi bu arada ben geniş oyunu da sizlere sunacağım. Geniş oynamak isteyen, e, altılıyı büyütmek isteyen abilerimiz, arkadaşlarımız olursa. Daha sonra videomuzu kapatırız arkadaşlar. Şimdi yirmi sekiz Ocak itibariyle Cuma günü Antalya'da günün ilk ayağı bin dört yüz metre kum üç yaşlı İngilizlerin şartlı bir yarışı. Dolayısıyla arkadaşlar az önce söyledim bakın. Her sef-, her safkan kendi şehrinde, her tay kendi şehrinde galoplarını yapmış ama Antalya'da galop yapmadıktan sonra bu şehirde ya da bu Kabakum'da nasıl koşacağı konusunda bir bilgimiz yok. Dereceli galoplarını bir şekilde inceledik, ön plana çıkarmaya çalıştık. Ben de şöyle bir şablon oluştu. Özellikle bir numaralı Anadolu Cihan'ı e, Tolga Yıldız'la favorim arkadaşlar.
Onu beş numaralı Başer Hatun takip ediyor arkadaşlar. Başer Hatun da Çetin Taş idaresinde, yani Apranti idaresinde e, galoplarını Antalya'da yaptı arkadaşlar. Çok da güzel galopları var. bin galopları, e, sekiz yüz galopları ben çok beğendim arkadaşlar. beş numaralı Başer Hatun'u. Öncelikle bir numaralı Anadolu Cihan'ın rakibi beş numaralı Başer Hatun. Sonrasında İstanbul galoplarını çok beğendim ki Metin Hamidi de İstanbul'dan bu safkan için geldi arkadaşlar. dört numaralı Pakiboy arkadaşlar. dört numaralı Pakiboy yine İstanbul e, idmanlarıyla ben e, Antalya'da en azından e, koşabilir ya da kendini gösterebilir diye öngörüyorum arkadaşlar. Daha sonra Bursa hazırlıklarıyla yedi numaralı North Rain ve iki numaralı İzmir hazırlığıyla arkadaşlar Just Condor ki Arif Okan Pazar Just Condor arkadaşlar tüm galoplarını kendisi yaptırdı. Kendisi hazırladı safkanı bu yarışa. Ee, ilk ayağımız bir Anadolu Cihanı, beş Başer Hatun, dört Pakiboy, yedi North Rain, iki Just Condor arkadaşlar. Günün ikinci ayağı bin dokuz yüz kum dört yukarı Arapların kısa vade altı dişilerine ait yarış. Arkadaşlar bu yarışta handikap puanları düşük ya da e, handikap puanları yüksek olan safkanlar yan yana gelmiş ama birbirinden istikrarsız safkanlar, yani sağa solu belli olmayan dişi safkanlar. Dolayısıyla bu uzun mesafede bizim e, hangisinin e, Antalya Kabakum'unda işleyebileceği konusunda bir öngörümüz yok. Çünkü kısa mesafede Antalya'da yarış kazanan safkanlar uzuna çıkıyorlar ve uzun deneyimleri olan safkan var, olmayan safkan var. Dolayısıyla böyle e, bir ayakta bizim yapacağımız sıralama şöyle oldu. E, bir Kaysbert kızı arkadaşlar. beş numaralı Topuklu F M yüksek handikap puanıyla favorim. E, düzlükte e, etkili sprint yapabilir arkadaşlar. Bekleme yarışı yapıyor. beş numaralı Topuklu F M bir Kaysbert kızı favorim arkadaşlar. Daha sonra bir Tamerinoğlu kızı arkadaşlar. altı numaralı Dahi Kız. sekiz numaralı Oğul Şah son yarışını Antalya'da kazandı ve benim bankomdu arkadaşlar o yarışta. Daha sonra Adana'dan geldi. Çok da formda Tatlı Üç arkadaşlar. Bu, bu pisti yapabileceğini düşünüyorum ve bu mesafeyi. Daha sonra bir numaralı Aslan Kraliçe ve üç numaralı Karaçulha arkadaşlar. Tekrar ediyorum. beş numaralı Topuklu F M yüksek handikap puanı var favorim. altı numaralı Dahi Kız, sekiz numaralı Oğul Şah, dört numaralı Tatlı Üçar, bir numaralı Aslan Kraliçe ve üç numaralı Karaçulha sıralamamız arkadaşlar. Günün üçüncü ayağı bin dokuz yüz kırk üç yaşlı İngilizlerin handikap on üç, handikap iki yarışı. Dolayısıyla arkadaşlar handikap on üç, handikap ikiler normal handikap koşuları içerisinde en zayıf olanı ve bu yarış içerisinde koşacak olan safkanlar istikrarları e, konusunda bir sıkıntılı safkanlar arkadaşlar. Yani bir yarışı diğerini tutmayan safkanlar. Benim burada favorim bir numaralı Wonder Girl arkadaşlar. Benim bankom. Günün üçüncü ayağında bir numaralı Wonder Girl hem favorim hem bankom arkadaşlar. Ee, üzerinde aprantisi Cemal Paso, safkanı çok iyi tanıyor. Ee, son yarışındaki, şartlı yarışındaki gösterdiği üçüncülük bu gruba yetiyor arkadaşlar. Bu uzun mesafeli yarışta bir numaralı Wonder Girl e, Cemal Paso'yla üçüncü ayakta benim bankom arkadaşlar.
Günün dördüncü ayağı bin dört yüz kum dört yukarı İngilizlerin handikap on dört, handikap bir dişilerine ait yarış. Arkadaşlar size burada dört safkan yazdıracağım. Ee, tabii e, galoplarını e, ön plana çıkarıp da e, yazdığım safkanlar bunlar. E, Antalya Kabakum'u az önce söyledim. Her türlü sonuca gebe. Dolayısıyla iki numaralı Princess Grace favorim. Sonrasında dört numaralı Ralala, üç numaralı Minsk ve bir numaralı Secret Eagle arkadaşlar. Tekrar ediyorum. iki Princess Grace, dört Ralala, üç Minsk ve bir numaralı Secret Eagle arkadaşlar. Günün beşinci ayağı bin dört yüz kum üç yaşlı İngilizlerin e, şartlı bir bölünmüş diğer ayağı arkadaşlar. E, ben burada e, enteresan bir safkanla başlamak istiyorum. Antalya Kabakum galoplarını çok beğeniyorum. Üzerinde arkadaşlar yine Çetin Taş var ve bu safkanı da Çetin Taş kendisi hazırladı arkadaşlar. E, bu isim dört numaralı Rio Bravo arkadaşlar. Bir Kaptan Rio temsilcisi. Kesinlikle Antalya'da hem bin galobunu hem sekiz yüz galobunu bu grupta yeterli buldum arkadaşlar. Mükemmel e, bir hazırlık yaptı. E, benim favorim arkadaşlar dört numaralı Rio Bravo. Kesinlikle ihmal etmeyin. Sonrasında bir numaralı Efe Mike Hawk e, Hişman Çizik'le. Daha sonra Ekürülü iki numaralı Kuyruklu Yıldız arkadaşlar. Tolga Yıldız'la. Tekrar ediyorum. dört numaralı Rio Bravo favorim. bir numaralı Efe Mike Hawk. iki numaralı Kuyruklu Yıldız rakipler arkadaşlar. Günün son ayağı bin dört yüz kum dört yukarı Arapların satış koşusu. Arkadaşlar bu satış koşusunda benim ikinci bankom var. Yine Adana'da son katıldığı satış koşusunu kazanan ve Antalya'ya formda gelen sekiz numaralı Yağız Alp arkadaşlar. Mehmet Salih Çelik safkanı tanıyor. Ee, bu safkan için Antalya'ya geldi. sekiz numaralı Yağız Alp. Hem genel handikap puanı yönünden de e, saf, diğer rakip safkanlardan üstte handikap puanı yüksek arkadaşlar. Hem de Adana'da son koştuğu bin dört yüz kumdaki bir otuz altısı bu gruba yetiyor arkadaşlar. Benim bankom. E, tabi bunun yanında biz bu son ayakta sekiz numaralı Yağız Alp'i yıkacağız arkadaşlar. İyi galobu olan safkanlar var. Onlarla yıkıp genişletilmiş oyunda biraz daha yüksek bir şablon sunacağım arkadaşlar. Şimdi e, altılımızda şöyle baktığımızda otuz altı liralık bir oyun, oyunumuz var. İki bankomuz var. Bir tanesi günün üçüncü ayağı, üçüncü ayağında koşan bir numaralı Wonder Girl Cemal Paso ile Apranti kilo indiriminde. Bir diğeri de arkadaşlar günün son ayağında sekiz numaralı Yağız Alp e, jokeyi Mehmet Salih Çelik'le bizim bankolarımız. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum bakın. E, günün son ayağında sekiz numaralı Yağız Alp belki çok formda gelmiş olabilir Adana'dan ama geniş oyun oynamak isteyen arkadaşlarımız olursa günün üçüncü ayağında bir numaralı Wonder Girl genel altılı e, programı çerçevesinde benim net bankom. Günün üçüncü ayağında koşan bir numaralı Wonder Girl ve günün son ayağında koşan sekiz numaralı Yağız Alp her ne kadar Adana'dan bin dört yüz kumda bir otuz altı getirse de bu pistte en azından galop değerlerini çok beğendiğim bir safkan var ve bin iki yüz kum derecesini çok beğendiğim bir safkan var. Yani üç safkanla e, Yağız Alp'i e, geçmek istiyorum, atlamak istiyorum arkadaşlar. E, bunlardan bir tanesi on bir numaralı Nehrinoğlu ve bir diğer safkanda sekiz yüz galobunda özellikle Caner Tepe ile sekiz yüzünü elli yedi, dört yüzünü yirmi sekiz galobunda iyi bulduğum arkadaşlar on numaralı Anıl abi. Tekrar ediyorum, sekiz numaralı Yağız Alp bizim küçük oyunda otuz altı liralık oyunda e, bankomuz ama genişletilmiş oyunda geniş oyun oynamak isteyenlere de özellikle on bir numaralı Nehrinoğlu, Tolga Yıldız ve on numaralı Anıl abi Caner Tepe ile alternatif olarak sekiz numaralı Yağız Alp'in yanına yazabileceğimiz safkanlar arkadaşlar. Ee, aslında son ayakta iki safkan daha var. Eğer daha geniş oynamak isteyenler olursa, imkanları yeten olursa üç numaralı Cihan'ın Gülü ve iki numaralı Editör arkadaşlar, Ekürülü. Bu safkanlara da yönelebilirsiniz son ayakta arkadaşlar. Tekrar ediyorum. üç numaralı Cihan'ın Gülü ve iki numaralı Editör arkadaşlar. Toplamda son ayakta e, genişletilmiş oyunda arkadaşlar sekiz numaralı Yağız Alp'in yanına on bir Nehrinoğlu, on Anıl abi, üç Cihan'ın Gülü ve iki numaralı Editör arkadaşlar. Tabi bu beş safkanı yazdığımızda şablonumuz belki de bir yüz seksen lira ya da iki yüz liraya buluyor. E, tabi bunu verebilecek olan arkadaşlarımız, durumu iyi olan abilerimiz varsa oynayabilirler arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi küçük oyunda bankolarımız günün üçüncü ayağında bir numaralı Wonder Girl ve günün son ayağında sekiz numaralı Yağız Alp. Genişletilmiş oyunda sekiz numaralı Yağız Alp'i yıkıyoruz arkadaşlar. Yanına yazacağımız safkanlar on bir numaralı Nehrinoğlu ve on numaralı Anıl abi. Bu e, oyun ortalama yüz sekiz ya da yüz on lira. Daha da yüksek oynamak isteyenlere de son ayakta üç numaralı Cihan'ın Gülü ve iki numaralı Editör yazılabilir arkadaşlar. Bizim altılımız, şablonumuz bunlar. İki tane bankomuz var. Üçüncü ayakta bir numaralı Wonder Girl ve son ayakta sekiz numaralı Yağız Alp arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum bakın. Günün üçüncü ayağında arkadaşlar Wonder Girl Cemal Paso'yla bu yarışa gidecek. Ee, Antalya Kabakum'a çıktığı ilk yarışında bu safkan e, şartlı dört yarış gördü arkadaşlar. Şartlı dörtte bir üçüncülük yaptı. Dolayısıyla handikap puanları yüksek bir üst grubun safkanlarıyla reaksiyona girişti. Bu giriştiği reaksiyondan bir üçüncülük çıkardı arkadaşlar. Yani e, Wonder Girl'ün son yarışındaki şartlı dörtteki üçüncülüğü bence zayıf e, gibi görünen bu e, grup içerisinde, yani zayıf karakteri safkanlar içerisinde bin dokuz yüz e, kum yarışında ön planda arkadaşlar. Ben e, çok fazla Wonder Girl'ün yanına at yazma taraftarı değilim. E, şartlı dört yarışındaki Antalya'daki son yarışında e, gösterdiği performans bence bu grubun üzerinde arkadaşlar. Bir Kaneko kızı, anne hattı da Kaya Busesi, çok kaliteli bir orijin. E, çok kaliteli bir anneye sahip arkadaşlar Wonder Girl. Dolayısıyla e, bu orijin yapısı, uzuna yatkınlığı ve üzerinde Cemal Paso apranti kilo indiriminde arkadaşlar. Ve bu grupta son yarışıyla haklı olarak benim bankom arkadaşlar. Sizlere banko olarak öneriyorum. Bunun dışında son ayakta sekiz numaralı Yağız Alp diyorum. Mehmet Salih Çelik'le arkadaşlar. Adana'dan bin dört yüz kumda bir otuz altılık bir performans getirdi.
E, bu getirdiği performans belki de bakın e, Antalya Kabakum'u her safkanın e, çok formda gelse dahi e, koşabileceği bir, bir pist değil. Mutlaka deneyimlemek lazım ya da koşmak lazım. Biz Yağız Alp'e formda diyoruz ama hiç ummadığı bir e, kabakum duvarına çarpabilir arkadaşlar. Dolayısıyla geniş oyun oynamak isteyenlere sekiz numaralı Yağız Alp'i yıktığımızda yanına on bir numaralı Nehrinoğlu e, Tolga Yıldız'la ve on numaralı Anıl abi yazabilirsiniz. Ki Anıl abinin de arkadaşlar son sekiz yüzünü elli yedi, dört yüzünü yirmi sekiz Antalya Kabakum galobunu, iç, iç saha Kabakum galobunu çok beğendim arkadaşlar. Yazılabilir. Hem on bir numaralı Nehrinoğlu hem de on numaralı Anıl abi. Bu şekilde yüz sekiz lira civarında bir şablon tutar. yüz sekiz liranın üstüne çıkmak isteyen arkadaşlarımız, abilerimiz, dostlarımız olursa da son ayakta üç numaralı Cihan'ın Gülü ve iki numaralı Editörü yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, tabii şablonumuz da bu ara bir belki bir yüz seksen civarında olabilir. Artık vermek e, isteyen, bu imkanı, imkanı olan, bu ücreti verebilirim diyen arkadaşlarımız, abilerimiz olursa biz bunlara ancak hayırlı uğurlu olsun deriz arkadaşlar. Şimdi e, şablonumuz bu, kurgumuz bu. Çok fazla Antalya altılısı konusunda konuşmayacağım. E, herkeslere yarınki yarışlarda başarılar diyorum. Bahtınız gönlünüz açık olsun. İlerleyen videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.